Fatma Sibel Gürcihan paylaşmış. Arayış dergisinin seksenli yıllarda on iki Eylül idaresi döneminde Ecevit ve ekibinin çıkardığı dergiydi. Eski nüshalarını bulmuş sahaflarda ve oradan bir kupür paylaşmış. Ecevit bir Şubat'ta tahliye olacak. Darbe dönemi, darbe yargısı ve liderler on iki Eylül öncesindeki siyasi parti liderleri tutuklanmış, çeşitli yerlerde tutuluyorlar veya gözlem altında tutuluyorlar. Öyle bir dönem. O dönem evet bir darbe yargısı söz konusuydu ama başlığa bakar mısınız? Yani Ecevit'in ne zaman çıkacağı belli. Ecevit bir Şubat'ta tahliye olacak. Şimdi, şimdi belli değil. Yani darbe dönemi, e, askeri darbe dönemi değil ama şu yaşanan dönemi anlamlandırmak açısından ne derseniz aşağıya yazın. Anlamlandırmak açısından önemli. Şimdi herhangi biri hakkında şu gün tahliye olacak diyemiyorsunuz. Yok, içeri atılan atıldığıyla kalıyor. İkinci, üçüncü, dördüncü prangalar ekleniyor maalesef. Manşete hoş geldiniz. İlk sırada beyaz Toroslarla devam edelim. Aynı Toros kafasıdır deyince gene algıda seçicilik, benim de soyadım. İster istemez bu tür haberlere yoğunlaşıyorum. C H P Genel Başkan Yardımcısı Özgür Karabat söylemiş. Özellikle C H P milletvekillerinin savcılık tarafından teknik ve fiziki takibe alındığı bilgileri geliyor. Aynı Toros kafasıdır, İnşallah doğru değildir ama bunlar konuşuluyor demiş. Ya doğru. Yani herkes takip ediliyor. Herkes teknik takip altında, fiziki takip altında. Zeydan Karalar'ı kardeşinin evinde aldılar. Bolu'da mı ne bir yerde. Yani biliyorlar, adamı takip ediyorlar. Nereden alacaklarını da biliyorlar. Sabahın köründe gittiler aldılar. Adana Belediye, Belediye Başkanı'ndan bahsediyorum. Herkesi takip ediyorlar. Her hareketini takip ediyorlar. Her adımını takip ediyorlar. Sadece Ekrem İmamoğlu, İmamoğlu değil ki. Bütün başkanları takip ediyorlar ve öyle de sinsi yürüyor ki bu geriye doğru belki de beş altı yedi yıldır takip ediyorlardı. Ve şimdi hazırladılar ve bugün önlerine koyuyorlar. Pek çok konuda olduğu gibi. Geriye doğru bir takibin, belki beş altı yedi yıllık bir takibin sonuçlarını yaşıyoruz şu anda. İnşallah doğru değildir ama bunlar konuşuluyor. Doğru, konuşulduğu da doğru ama inşallah doğru değildir, bir temenniden ibaret sadece. O arada bir temas edip geçeceğim. Halk T V, C H P'nin gayri resmi yayın organıdır. Böyle bir haber paylaşmış. Şimdi işte kayyım atanan Hakmar'ın sahibinin kasası açıldı, mal varlığını Gülen'e, Gülen'e bağışlamış. Sadece şu, şu başlıkta üç dört fecaat var. Kayyımı kutsamak, ne bileyim kasası açıldı falan derken bir vurgu, mal varlığı. Şimdi or- orada değilim. Rejim yargısının bir tarafı sizi kıtır kıtır doğrarken onlarca belediye başkanı ve yüzlerce insan içeride, beş yüze yakın gözaltıdan bahsediliyor. Soruşturma altındaki insan var. Ta Ekim iki bin yirmi dörtten beri sekiz aydır dokuz aydır devam eden bir hikaye. on yedi belediye başkanı görevden el çektirilmiş ve tutuklu. Büyükşehir Belediye Başkanları var. İstanbul, İzmir, Adana, Antalya.
En büyük şehirleri kaybetmişsiniz. Tunç Soyer gerçi önceki başkan İzmir'de ama onu da sayalım. Şimdi böyle bir dönemde rejimin bir tarafına alıp da ya bunlar kumpastır, ya bunlar işte efendim kurgudur, komplodur, gizli tanıklar, işte itirafçılarla filan yayın götürüyorsunuz. Öbür tarafta da rejimin servis ettiği veriyi aynen doğru gibi alıp kullanıyorsunuz. Önce de böyleydi, şu anda da böyle. Yani burada e, bir ne bileyim gözden kaçan bir unsur yok. Kasti bir durum var yani. Şimdi dönelim. Daha önce ekrana getirmiştim iki kere son bir haftada. Ve bu Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısıyla Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin ya da C H P'nin işi ilişkisi nedir diye. Şimdi hatırlatayım önce. Geçtiğimiz hafta, e, dört gün önce daha doğrusu on dört Temmuz'da Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel yanında Mansur Yavaş'la birlikte Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Muhsin Şentürk'ü makamında ziyaret etti ve fotoğraflar C H P'nin hesaplarından paylaşıldı. Bu şekilde birlikte fotoğraf verdiler. İşte hediyeleşme oldu ve bu fotoğraf da genel açıdan alınmış bir fotoğraf. Burada dikkat ederseniz Mansur Yavaş da hemen soldu. Diyeceksiniz ki Ankara Belediye Başkanı neden olmasın ki? E ziyarette Ankara'da. Hayır. O değil. Ve enteresan bir şekilde iki gün sonra Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı, ki birazdan bu kimliğe daha da yakından bakacağım. Bakacağız. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Muhsin Şentürk, Mansur Yavaş'ı iki gün sonra, yani bu fotoğraftan iki gün sonra on altı Temmuz'da e, memleketi Ankara Çamlıdere'de düzenlenen bir festivalde Ankara'nın yiğit evladı diye anons ederek teşekkür ediyor. Şimdi o bölümü izleyelim. Sesinden var.
Gerçekleştiren, burada emeği geçen kıymetli belediye başkanım Adem Ceylan Bey'e, Sayın Kaymakamımız Soner Erol Bey'e, Ankara'nın yiğit evladı gıyabında söylüyorum, Mansur Yavaş Başkanımıza ve emeği geçen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sizler de buraya geldiğiniz için, bizleri dinlediğiniz için, dinlediğiniz için hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum.
Ankara'nın yiğit evladı diyor. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'na teşekkür etsene. Hayır, Ankara'nın, yani bir ilişki var. Bir kontak var. Şimdi bu Muhsin Şentürk kimdir? Daha önce Yargıtay üçüncü Daire Başkanı, üçüncü Ceza Dairesi Başkanı ve Can Atalay kararında A Y M kararının uygulanmaması, hatırlayın o dönemi, direnen isimlerden, direnen daire ve e, T İ P milletvekili, Hatay milletvekili Can Atalay'ın tahliyesinin engellenmesiyle gündeme geldi. Yargıtay üçüncü Daire, üçüncü Ceza Dairesi kararı. Başında da Muhsin Şentürk vardı.
Gezi Parkı'nda on sekiz yıl hapse mahkum edilmişti. on dört Mayıs iki bin yirmi üçte milletvekili seçilmişti Can Atalay. Seçilmesine rağmen cezaevinden çıkarılmamış, Anayasa Mahkemesi ihlal kararı vermişti. Hatta iki kere ihlal kararı verdi. İkincisi de mecliste okutuldu geçenlerde, hatırlayın. on üçüncü Ağır Ceza bunu uygulamamış, Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi'ne göndermişti ve üçüncü Ceza Daire'de tahliye talebini reddetmişti. Hatta üçüncü yani Muhsin Şentürk'ün ortadaki isim, Muhsin Şentürk'ün başında olduğu Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi kararında Anayasa Mahkemesi'ni yargısal aktivizm yapmakla suçlamıştı. Bakın yani alttaki bir mahkeme üstteki mahkemeye nasıl parmak sallıyor. Sadece Can Atalay değil, diyeceksiniz ki Can Atalay'ın C H P ile ne ilgisi var? Tamam. Canan Kaftancıoğlu iki bin yirmi iki yılı İstanbul'da C H P İstanbul İl Başkanı ve kudretli bir isim ki iki bin on dokuz seçimlerinin mimarlarından Ekrem İmamoğlu'na kazandırılan. Yine Muhsin Şentürk'ün başında olduğu Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi Mayıs iki bin yirmi ikide Canan Kaftancıoğlu'na geçmiş sosyal medya paylaş hatırlayın geçmiş sosyal medya paylaşımları nedeniyle yerel mahkemenin verdiği mah- mahkumiyet kararlarını onamıştı. Kamu görevlisine hakaret, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni alenen aşağılama, Cumhurbaşkanı hakaret suçlarından aldığı dört yıl on bir ay yirmi günlük hapis cezasını onadı ve siyasi yasakta kesinleşti Canan Kaftancıoğlu'na ve siyasi yasaktı şu anda ortada yok. Muhsin Şentürk bu kararın da mimarı. Şimdi sağında C H P Genel Başkanı, solunda Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı ve Ankara'nın yiğit evladı diye ona teşekkür ediyor. Ayrıca Muhsin, yani M H P kontenjanından olduğuna dair de şey var. Yani Mansur Yavaş'la Muhsin Şentürk arasında bir M H P kodu var mıdır? Çünkü Mansur Yavaş'ın da ülkücü veya eski M H P'li geçmişi hep bahsedilir. Can Atalay kararında M H P çizgin, çizgisindeki söylemleri yansıtan ifadeler kullanması nedeniyle de Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi eleştirilmişti. Çünkü A Y M için biraz önce söyledim. E, yargısal aktivizm demişti ya. Bu ifade M H P'li bir isim tarafından da yargısal aktivizm olarak kullanılıyor ve orada demek ki pişirilen bir ifade o yönüyle de. Yani yine e, şunu da hatırlatalım. Muhtemelen M H P kontenjanından Yargıtay Büyük Genel Kurulu'nun belirlediği beş adayı içinde en yüksek oyu alan kişi değil de ikinci sıradaki Muhsin Şentürk başsavcı olarak atanmıştı Erdoğan tarafından. Kimler kimlerle derken bana K J'yi yazdıran da bu oldu. Daha fazla da bir şey söylemeyeceğim. Çok basit internet taramasıyla bakar bulursunuz. Nasıl bir cendere altında C H P? Senin de sonun Silivri olacak diye manşet attı bugün Akit. Asıl senin sonun Silivri olacak diye Özgür Özel cevap, cevap vermiş. Mesele o değil. Bugün C H P Genel Başkanı'na, önceki C H P Genel Başkanı'na ve önceki muhalefet liderlerine olduğu gibi iktidar unsurları bu şekilde parmak sallıyor.
Dokunulmazlık dosyaları hazırlanıyor, soruşturmalar yolda. Ki ben bunları siyasetin bir cilvesi olarak görüyorum. Yani gerek kürsüden edilen lafları siyasi, gerekse açılan fezleke, işte ne bileyim dokunulmazlık fezlekesi gönderilmiş, bilmem neye hazırlanmış, bunları da. Kemal Kılıçdaroğlu hakkında da herhalde kırk tane fezleke vardı. E, Kılıçdaroğlu milletvekili değil iki yıldır. Hangisi devreye sokuldu? Hiçbiri. Dolayısıyla bu, bunlar hepsi siyaseten olan şeyler. Özgür Özel de bunun farkında. Zaten şu anda halihazırda dokunulmazlığı var ve mevcut dokunulmazlığı altında bunlar bir şey olmayacak. Ayrıca dokunulmazlık fezlekesinin meclise gelip oylanması lazım. Böyle bir şey olacağı da yakın vadede görülmüyor. Ancak e, siyaset, bu biçimde siyaset götürmeyi veya bu biçimde siyasete devam etmeyi Türkiye demokrasi güçleri, Türkiye muhalefeti, taban nasıl karşılıyor? Ben onu anlamaya çalışıyorum. Bakın, Signal diye herhalde dünyada iki yüz üç yüz milyon kişinin kullandığı bir mesajlaşma programı var. O suç delili sayıldı yahu. Özellikle İstanbul Büyükşehir Belediye Operasyonu'nda. Yeni Şafak'ın haberi ki e, Metin onun, Yeni Şafak gazetesinin haberi. E, üç Mart'ta laptopuna el konulan Medya A Ş Satın Alma İhale Müdürü'nün bilgisayarının şifresi kırılmış. Şifreli haberleşme programı Signal'in de olduğu ortaya çıktı diyor. Şimdi siz bu haberi gördüğünüzde ne yaparsınız? Cep telefonunuzda Signal varsa iptal edersiniz. Bir daha ondan görüş. Niye? Çünkü Signal bir suç delili olarak gösteriliyor burada. Ayrıca kimse merak etmesin. Türkiye'de kaç milyon kişinin cebinde Signal yüklüyse onlar rahat rahat mesajlaşmaya devam etsinler. Canı sıkıldığında tutturabildiğine uyguluyorlar bunu. Hatırlayın önceki mesajlaşma uygulamaları ve o mesajlaşma uygulamalarından başına iş gelenler, iş gelmeyenler. Bu böyle. yüz on sekiz günde otuz yedi kez miting yaptım. İşçinin, emeklinin, gençlerin derdini anlattım diyor Nefes'in manşetinde. Özgür Özel Fatih Altaylı'nın koltuğuna oturmuştu. Evet, çok güzel. Performans şahane. Peki sonra? Bakın önceki muhalefet liderleri de benzer performanslar yaptılar. Grup konuşmaları, mitingler, televizyon konuşmaları, performanslar, atılan tweetler. Öncekileri hatırlatıp tek bir kıyasa girmeyeceğim. Siyaset sonuç alma sanatı. Muhalefet de öyle. Yarın öbür gün bu devran geçtiğinde ve siz başarısız olduğunuzda şu kadar günde şu kadar miting yaptım izahı, anlatısı bir gerekçe olarak veya savunma olarak kabul edilecek mi? Lütfen altta cevap verin. Öznur Kalender karikatürü, Kılıçdaroğlu Bahçeli'yi arayarak sürece katkılarından dolayı teşekkür etti bilgisi üzerine tarihi ve yeni bir açıklama daha yapıyorum. Biz A K P, M H P, DEM ve Kılıçdaroğlu olarak bu süreçte birlikte yol almaya karar verdik diyor. Aktörlere bakın, Erdoğan'ı görüyorsunuz en solda. Bahçeli, Öcalan ve Kılıçdaroğlu olarak sıralanıyor. Eylül'de belki böyle bir tablo, tablo olacak, bilmiyoruz. sekiz Eylül'de atılmıştı C H P kurultay davası. Eylül'de belki böyle bir tabloyla karşılaşacağız. Ayrıca Dem değil de Öcalan doğru oturtmuş Öznur Kalender. Aynen öyle. Öcalan'la bir birlikte ittifak veya birlikte bir süreci götürme hali var. Şimdi dönelim sadede. Ee, Nuray Babacan önemli bir kulis paylaşmış Nefes Gazetesi'nde. Özellikle bu iş sulandırıldı endişesi başlığını atmış. Ee, A K P'nin önde gelenleri artık bu belediye soruşturmalarından dolayı kaygılı. Fakat A K P de ikiye yarılmış durumda bu konuda. Bir taraf kaygılı, ya ne yapmaya çalışıyoruz derken öbür tarafta bildiğini okumaya devam ediyor. E, hatta önde gelen isimlerden biri bu davaların temyizi sandıkta olacak demiş. Yani sandıkta biz <laughs> belamızı göreceğiz manasına. E, bu operasyonların e, sonucu ve amacı konusunda endişeli yorumlar var diyor A K P kulislerinde. Hele özellikle Adıyaman Belediye Başkanı'nı da ev hapsiyle evine yolladılar ya, onun bile dahil edilmesi işi sulandırmak ve zayıflatmak olarak yorumlanıyor diyor ki Adıyaman Belediye Başkanı başarısıyla ve deprem döneminde yaptığı çalışmalarla dikkat çeken biri. Seçildi, bir sene sonra aldılar adamı. Ee, hiç A K P'lilerin aklından çıkmıyor bu konular. Yani davalar ve tutuklamalar gibi bir kulis paylaşmış. Ee, ve sonuçta bu işin sonunda avantajlı çıkmayacaklarını düşünenlerin kafasında çok sayıda soru var diyor. Ee, ayrıca diyor geç kaldık A K P kulisleri. Yani bu şeylerde beş altı yıl bekledik, şimdi açıyoruz. Hem yirmi yıl boyunca A K P'li belediye ve yöneticilerle ilgili hiç mi bir şey yoktu? Yani kamuoyunun sorduğu soruları, C H P'lerin sorduğu soruları aynen A K P'liler de kendi içinde soruyorlar. Asıl nirengi noktası da o şu. Davalar belki birkaç yıl sürecek. Mahkum bile edilseler ardından seçim gelecek. Er veya geç. Bu davaların temyizi de sandıkta olacak. Sandıktan çıkan sonuç süreçte ne kadar inandırıcı olup olmadığımızı da gösterecek diyorlar ama şu anda sandık uzak ve zaten kimse de iki sene üç sene sonrasını planlıyor değil. T R T'de yayınlanır mı? A K P içinde hiç kimse bu duruşmaların, Silivri duruşmalarının özellikle T R T'de yayınlanacağına ihtimal vermiyor. Ee, ilginç yorumlar gelmiş. Bir tanesi de şu, A K P'liler bile görüyor yani ki burada o gün mevzu etmiştik. Cumhurbaşkanı'na bu A K P grup toplantısından çıkışında galiba Hilal Köylü tarafından sorulmuştu. Devlet Bahçeli böyle bir çıkış yaptı. İşte Silivri duruş, duruşmaları canlı yayınlansın T R T'den diye. O da Bahçeli'nin takdiridir filan gibi bir Erdoğan da cevap vermişti. A K P'liler de Erdoğan soruyu anlamadan yanıt verdi diye düşünüyorlar. Yani onlar da biliyor Erdoğan'ın sorulan soruyu anlamadığını ve verdiği cevabın ortalama bir cevabı, cevap olduğunu. T R T yayınına da izin verilmez diyorlar. Çünkü e, propaganda yapacak Ekrem İmamoğlu. A K P'liler de bunun farkında. Kontrol etmek mümkün olmayacak. Mağduriyet algısı, algısı büyüyecek. Hatta tanıklardan biri çıkıp derse ki baskı yüzünden ifade verdik. Hadi buyur toparla. E, halk mağduru sever. Böyle bir gelişme tüm davanın çatısını yıkar diyenler var demiş. İki A K P var sanki diyor Nuray Babacan e, ve Bir kulisi aktararak bağlamış yazısını. Bizimkiler demiş, A K P'den üst düzey bir isim, belli bir noktadan sonra savcıların nerede duracağını, ne yapmaya çalıştığını kestiremiyor olabilir. Evet. Orada başta İstanbul Belediye Başkanı İmamoğlu olmak üzere C H P'li belediyelere seri şekilde yapılan operasyonların sonucu ve amacı konusunda endişeli yorumlar. Sonucunu bilemeyiz ama amacı belli. Yani amacı büyüyen dalgayı bir biçimde kesmekti. Başka çaresi yoktu. Ekrem İmamoğlu geliyordu gümbür gümbür yani. Bu çok konuşuluyor bugün. Fethi Yıldız kendi sosyal medya hesabından bir fotoğraf paylaştı ve o fotoğrafta masasının üstü de net bir şekilde görülüyordu. Masasının üstündeki kitaba yoğunlaştı gözler. İşte vicdan en büyük terazidir, o asla yanlış tartmaz gibi bir mesajla bir fotoğraf paylaştı. Fotoğrafı <laughs> ters çevirip masaya yaklaştığınızda masadaki kitaplar, notlar, hangi kitap şeylerin olduğu falan net bir biçimde görülüyor. Yakından bakalım şimdi masasında neler varmış. Elif Çakır'ın bir mesajı varmış. O büyük bir şekilde konmuş. Fethi Yıldız'ı övdüğü mesaj. Bunun çok önemi yok. Abdullah Öcalan'ın e, İmralı Notları ki bu yasaklı bir kitap. Toplatılmış bir kitap. O masasında duruyor. Cengiz Çandar'ın Dağdan İniş P K K Nasıl Silah Bırakır kitabı masasında duran kitaplardan biri. Yani dersine çalışıyor M H P ve M H P'liler. Ramazan Ak, e, Arıtürk'ün Müstakbel Hukukçunun Yol Haritası kitabı masadaymış ve Stefan Zweig'in e, Vicdan Zorbalığa Karşı isimli kitabı da masada duran kitaplar arasında. Enteresan. E, Kürt süreci, Öcalan İmralı turları falan demişken Gültan Kışanak ki Gültan Kışanak da Süleymaniye'de P K K'nın silah bırakma törenine, merasimine giden isimlerden biriydi. Yurt dışı yasağı tıpkı Ahmet Türk gibi bunun için kaldırılmıştı. Bir diğer isim de Sabahat Tuncel'di. Yurt dışı çıkış yasağı kaldırılan. O arada Pervin Buldan gitmedi. Ee, zannediyorum bir mazereti vardı. Orada üç acil adımın atılması, devlet tarafından atılmasını e, söyledi Gültan Kışanak. E, silah bırakanlarla ilgili yasal düzenlemeler yapılmalı ki bunu birkaç kere ekrana getirdim. Bese Hozat, K C K Yürütme Konseyi eş başkanı söylemişti. Hatta metnin dışına çıkarak söylemişti. Ana dil hakkı siyasi temsil önünde engeller kaldırılmalı. Üç, Öcalan üzerindeki tecrit sona ermeli. Bu üç talep halen masada duruyor ve belli ki yıl sonuna kadar bunu konuşacağız. Pervin Buldan'ı dinledim Jin News'ta. Yani elli yılda e, bu noktaya gelen bir sorun elli günde çözülmez dedi. Belli ki onlar da satın almış durumdalar. Yani yıl, yılın ikinci yarısında bununla geçireceğiz gibi. Daha önce birkaç kere gündeme getirmiştim. seksen beş yaşındaki ağır hasta mahkum Sıddık Güler İskenderun cezaevinden tahliye ediliyor nihayet. Adli Tıp Kurumu raporuyla doksan dörtten beri içeride, türlü rahatsızlıkları var. Savcılık emniyete sormuş. Toplum için tehlike oluşturur mu? seksen beş yaşında. Türlü rahatsızlıkları var. Tekerlekli iskemlede.
Neyse, polis karakolu da tehlike arz etmiyor demiş. Onun üzerine tahliye etmişler. Büyük geçmiş olsun. Bir başkası kız çocukları davası Meral Danış Beştaş e, dün paylaşmıştı e, bugünkü davayı. E, Dem Partili Meral Danış Beştaş. E, karar duruşması mahkeme başkanının efendim izne ayrılması nedeniyle on sekiz on dokuz Eylül'e ertelemiş. Yani hayatlar birkaç ay daha ertelendi. İstanbul yirmi dördüncü Ağır Ceza'da görülüyor. Yani bir hakimin yıllık izne gitmesiyle e, koca bir salon umutla girdiği davadan gene e, hayal kırıklığı içerisinde çıkıyor. Nasıl olmasın ki? E, geçici bir heyet konmuş. O da bazı sanıkların savunmalarını alıp e, bırakmış. Avukat Hatice Yıldız e, bugün karar çıkmayacak açıklamasını ilk yapan isimlerden biriydi. kırk bir sanığın tamamı için e, savcılık e, terör örgütü üyeliğinden ceza istemişti. Şeye baktığınızda sanıkların on beşi, yani bu kırk bir sanığın on beşi on üç on yedi yaş aralığında çocuk, yani lise öğrencisi kız çocukları. Suçlama konusu eylemler Meral Danış Beştaş da orada yazmış. Birlikte ders, ders çalışmak, öğrenci evinde kalmak, sinemaya gitmek, A V M'de buluşmak, yemek sepetinden sipariş vermek, piknik yapmak, bowling oylamak vesaire vesaire. yedi Mayıs iki bin yirmi dörtte bir yıldan uzun bir süre önce başlamıştı toplu gözaltılarla ve on dört on beş aydır insanların hayatını kararttılar. Sınavları kaldı, eğitimleri kaldı çocukların. Günlük sosyal aktiviteler terör faaliyeti olarak kabul edildi. Bakalım Eylül, Eylül ortasında göreceğiz durumu. Kız çocukları davası. Bunu söylemişken e, Filistin yanlısı Lübnanlı aktivist George Abdullah yetmiş dört yaşında Fransa'da kırk yıllık tutukluluğun ardından tahliye ediliyor nihayet. Bir e, suikast girişiminde, ro, ro, e, suikastte veya işte A B D'li diplomatların öldürülmesi olayında rol aldığı iddiasıyla e, yargılanmış ve e, tutuklanmıştı. Ama kırk yıl sonra daha önce pek çok e, tahliye talebi döndü etti. Fransız yargısı çok uğraştı. Şimdi yirmi beş Temmuz'da tahliye edilecekmiş nihayet. Ancak karar Fransa'yı te- terk etmeyeceksin şartıyla verilmiş. İtirazlarla tekrar bu bozulabilir ve Lübnan'a dönebilir deniyor. E, avukatı e, bir İsrail insansız hava aracı tarafından e, Lübnan'da öldürüleceğinden korkuyor. Ama direnişin bir üyesi olarak Beyrut'ta özgürce ölecek demiş. Burada da soldaki hücresindeki kare, sağda işte polisler arasında götürülürken küçük yuvarlak karede yargılanırken genç yaşlarda George Abdullah. Simge bir isim Filistin mücadelesinde ve davasında. Dönelim günün magazinine ve bununla bağlıyoruz. Donald Trump'ın elleri ve ayakları, elleri ve ayaklarındaki şişlik ve morluklar çokça gündem şu ara A B D'de ilk sırada.
Yakın plan bakıldığında elinde yani fondötenle kapatmışlar. Hatta böyle bir yara izi falan gibi de bir şey görülüyor. Bir kabarma hali var. Yine burada bir törende e, ayak bileklerindeki şişlik her zamankinin aksine dikkat çekiyor. Hemen yanında da görüyorsunuz e, diyet kola içiyor. O da duruyor orada. E, tokalaşmalardaki uluslararası ajansların fotoğraflarından getiriyorum. E, şeyleri de belli olsun. Nereden geldiği belli olsun. Yani herhangi bir yapay zeka veya fotomontaj falan yok. Tokalaşmalarda elindeki işte şişlik e, dikkat çekiyor. Onu fondötenle kapatmaya çalışmışlar. İşte burada çok e, dikkat çekici görülüyor. E, ve ayağındaki şişlik. E, fotoğraflar dolaşıma girince e, Beyaz Saray Sözcüsü e, Karoline Leavitt açıklama yaptı. Kronik venöz yetmezlik rahatsızlığı var dedi. Kronik venöz yetmezlik nedir bilmiyorum, ilk defa duydum. Bacak damarlarının kanı kalbe pompalamakta zorlanmasıyla oluşuyormuş. Şişlik ve morluklara yol açıyormuş. Aspirin kullanıyor denildi. Elindeki morluklarsa sık tokalaşmaya bağlı doku zedelenmesinden kaynaklanmış. Beyaz Saray açıklaması. E, testler yapılmış. Kalp yetmezliği, böbrek sorunu veya ciddi sistemik e, hastalık bulgusuna e, rastlanmamış. E, durum ya, yani durumun yaşlı bireylerde iyi huylu ve yaygın olduğu vurgulanmış. Şimdi öyle de. Yani hep söylediğim bir şey. İngiltere'de bir açıklamaydı bu. İngiltere'de bir araştırmaydı. İnsanlara sormuşlar. Hangi yaştan sonra yaşam konforunu kaybediyorsunuz? yetmiş altı yetmiş yedi çıkmış. Yani insanlar yetmiş altı yetmiş yedi yaşından itibaren eski yaşam konforunu kaybediyorlar. Özellikle sağlık yönüyle. Trump yetmiş dokuz yaşında ve günden güne gerileyebilir sağlık durumu ki bu yaşlarda çok hızlı oluyor. Ki Joe Biden gözümüzün önünde gitti. Yani başta gayet dinç geldi ama ondan sonra e, önünde notlar olmadan konuşamayan ya da e, ne bileyim yönünü tayin edemeyen birine dönmüştü ve o halde de aday olmuştu. Bu yetmiş sekiz, seksen, seksen iki geçişinde bunlar oluyor. Bugünkü koşullarda böyle. Tamam, tıp insanın yaşamını uzatıyor, bir takım destek tedavileri var falan ama devlet yönetiyorsanız, aktif bir yaşamın içerisindeyseniz bunlara dikkat etmek ve bir kere daha söylüyorum. İnsanların evet bir alt limit olduğu gibi devlet başkanlığı, ülke yönetimi gibi konularda veya siyasi parti liderliği gibi konularda bir üst limitte olmalı. Trump'ın durumunu ben son birkaç aydır, ilk aylardaki dinamizmini son birkaç aydır görmüyorum. Çünkü bu yaşlarda zaman geçtikçe şey daha hızlı oluyor. Çıplak gözle takip etmek de mümkün oluyor. Ne diyeyim? Amerikan halkının tercihi, bekleyip göreceğiz. yetmiş dokuz yaşındaki Trump'ın seksenini seksen birini de farklı problemlerle görecek gibiyiz bu gidişle. Diyor ve manşeti bağlıyorum. Bir sonraki yayında görüşmek umuduyla.